Uzaktan yakından geldiniz, her adımınıza karşı bir hac sevabı versin Cenab-ı Hak. Sebebinizle Cenab-ı Hak bu şeriatı tekrar ihya eylesin. <laughs> İnşallah çocuklarınızı bundan sonra medreseye gönderirsiniz. Kızlar katiyen orta, lise, üniversiteye gitmez cemaat. Bunu tekrar tekrar söylüyoruz size. Avanaklık etmeyin. 224 bin peygambere gidip tanışsanız, 104 kitabı arasanız bunun fetvası yoktur. Siz melek gibi, nur gibi çocuklarınızı, kızlarınızı nasıl o gibi yerlere teslim edersiniz? Bunu burada duymuş olun tekrar. Bizim Ahmet Hoca sellemehullah inşallah hep söylüyor bunları size tabii. Dikkat edelim inşallah. Yani kızlarımızın tek gideceği yer bu kız medreseleri vardır, oraya gidecekler. Kız medresesi, dikkat edin. Hocaları hanım, müdüreleri hanım, <laughs> ondan sonra arkadaşlar hanım. Hiç erkekle işleri yoktur. Böyle sağlam bir yer yani cevabı bunlar. Ya Rabbi uyandır bizi. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, bu geceyi şerle değil, hayırla geçirdir bizi ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Bundan sonraki kusurlardan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bu külliye yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya hayırın nasirin. <laughs> Velev gönlüyle yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Bunun tamamlanması nasip eyle. Şenlenmesini nasip eyle. Arapça ilimlerle, tefsirle, hadisle, akaidle, fikriyle, tasavvufla, Arapça ile doldur ya Rabbi. Bunun emsali çok daha medreseler yap bize ya Rabbi. Çok daha külliyeler yap bize ya Rabbi. <laughs> Bu millet âli himmettir ya Rabbi. <laughs> Bunlara nasip et ya Rabbi. <laughs> Bu iyiliği yaptır onlara ya Rabbi. Ahirette yalan gitmeyelim ya Rabbi. Harçlıksız gitmeyelim ya Rabbi. Hazırlıklı gittir bizi ya Rabbi ahirete. Dualarımızı kabul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Analarımız, babalarımızı affetti, bizden razı eyle. Tüm ehli hukuku bizden razı eyle. Talebelerimize, onlar medrese yapanlara ve onların hocalarına iyi niyet, keskin zeka, ulûm-i nâfi'a, âmâl-i sâlihe, ahlak-ı hamide, ihlas-ı ketir ve okumakta ve okutmakta heves bakımından ve kudret bakımından ziyadelik ve rizaullah'ta terekkiyat ihsan eyle. Cümlemizi bu duaya ilhak eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabi ve meşayihina kâffe ve ila ruhi ruhina ve imam tarikatina Efendi Baba, Ali Allah Efendi Baba, Yeşil Efendi Baba, <laughs> İmam Masum, İmam Rabbani, Ubeydullah Muhammed Davud.